Sosyal bir yanlışla karşılaştığın zaman ses çıkar, şov et, bunu paylaş dediğimiz alan en düşük Türkiye'de alanlardan bir tanesi.
Mesela suyu az kullanmak. Diyoruz ki arkadaşlar gerekmedikçe suyu açmayalım. Bizim bir de bulunduğumuz yerlerde üretimde kullandığımız suyu biz e, bağlarımız var. Bağlara ve fidanlara veriyoruz damlama sistemiyle. Üretimde fırının atığından çok büyük bir bağ yetiştirdik orada. Yani kooperatifte hemen hemen hiçbir şey ziyan etmemeye çalışıyoruz.
Dünyada başarılı olmuş bütün dönüşüm hareketlerine baktığınızda mutlaka işin içinde bencilce bir şey vardır. Bütün hikayelerde işin içerisinde e, bir bireysel çıkarın da olması, onun ona embed edilmesi, komünike edilmesi değil ama embed edilmesi gerekiyor.
Birincisi samimiyet. Gerçekten iyi niyetle ve inanarak, bunu da yansıtarak yapabilmek bence. İkincisi sorumluluk. Yaptığınız işe gerçekten en iyisiyle, bütün her anlamda kurgulayarak yapabilmenin sorumluluğunu almak ve bu konuda ilerleyebilmek. Üçüncüsü de işbirliği. Çünkü hiçbirimiz yalnız başımıza başaramayız. Bütün paydaşları aynı amaç etrafında toparlayabilmek çok çok kritik. Bütün devrimler gibi yeşil devrim de içeride başlayan bir devrim aslında.